Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi benden en çok ama en çok istediğiniz videoyu paylaşıyorum. Kıllarımızdan, tüylerimizden nasıl kurtulabiliriz? Bunu bana herhalde bir 200 kere falan sordunuz. Oysa ki çok fazla aslında tüy dökme videosu çektim. Kürlerle yapılan tüy dökme videosu çektim. Ama şimdi bugünlerde yeni bir kür deniyorum ve bu kürde hiçbir malzemeye ihtiyacımız yok. Eskiden 2 tane malzemeye, 3 tane malzemeye ihtiyacımız var derdim hatırlıyorsanız ki. Bu videoda sadece bir tane malzemeye ihtiyacımız var ve dışarıda alabileceğiniz çok çok uygun fiyatlı ve çok fazla etkisini görebileceğiniz bir kür olacak bu video. Bu arada şunu da söyleyeyim videoya başlamadan önce. Daha önce dediğim gibi kıl tüy dökme videosu çekmiştim. Bunların hepsini bir videoda birleştireceğim arkadaşlar. Tek bir videoda hepsini anlatacağım. Çünkü videoların altında hep yorumlar görüyorum. Bunu yüzüme uygulayabilir miyim? Veya işte bunu uygularken şunu kullanmasam, şunun yerine bunu kullansam olur mu diye sorular soruyorsunuz. Hem o videoda bütün sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Hem de göstermiş olduğum bütün kürleri tek bir videoda toplayacağım. Ama şimdi biz gelelim ki bu videoda ben neyi göstereceğim? Hangi kürden bahsedeceğim? Neymiş bu tek malzemeli ve tüylerden kurtulabileceğimiz kür? O da hemen gösteriyorum. O da bu. Şu an gördüğünüz gibi böyle kapağı falan çatladığı için şöyle bir peçeteyle tutmam gerekiyor. Çünkü inanılmaz etkili. Ne üzerime dökülsün istiyorum ne de elime gelir şöyle saçlarıma sürerim, saçlarıma bulaştırırım. Bir sıkıntı çıksın istemiyorum açıkçası, o yüzden böyle peçeteyle tuttum. Her neyse, bu yağ ne yağı? Bu yağ karınca yumurtası yağı. Eminim ki bunu duymuşsunuzdur. Aslında çok çok uzun zamandır kullanılan bir kürmüş bu, bir yöntemmiş bu. Ben ilk tüy dökme videomu çektikten sonra bana özellikle Azerbaycan'dan çok fazla böyle mesaj geldi. Biz yeni doğan çocuklara karınca yağı yumurtası kullanıyoruz. Onlardan sürüyoruz vücutlarına. Ta çocukluktan başlıyormuş arkadaşlar. Ama ben anca deneyebildim. Daha doğrusu 2 aydır deniyorum. Henüz yeni deneyebildim. Birazcık da araştırdım açıkçası. Çok güzel, herkesin öve öve bitiremediği bir yağ ama ben biraz bugün detaylarına inmek istiyorum. Nasıl kullanmamız gerekiyor? Ne kadar zamanda faydasını görmeye başlarız? Birazcık detaylardan bahsedeceğim. Her tüy dökme, her tüylerden kurtulma videosunda söylemiş olduğum gibi tüyleri kökünden almamız gerekiyor arkadaşlar. Tüylerimizi ilk önce kökünden alacağız. Jilet değil. Ağda olabilir, epilasyon aletiyle alabilirsiniz ama jilet değil. Çünkü jilet dibinden almıyor ve bu defa yaptığınız kürün de hiçbir faydası olmayacak arkadaşlar. Biliyorum ki siz bu videoları izlerken tabii ki de bizlere inanarak, güvenerek bu videoları izliyorsunuz. O yüzden size hani ne uygularsanız uygulayın demeyeceğim. Nasıl uygulamanız gerektiğini detaylarıyla anlatmak istiyorum.
O yüzden jilet değil arkadaşlar. Ağda olur, epilasyon olur. Hangi bölgenize uygulamak istiyorsanız o bölgedeki tüyleri kökünden almanız gerekiyor arkadaşlar. Ben bu kürü yüzüm için uyguluyorum. Daha doğrusu şu bıyık bölgem için uyguluyorum. Daha önceki uyguladığım kürlerde bir bacağıma başka uyguladım. Diğer bacağıma başka uyguladım. Şimdi bu dudak üstüme uyguluyorum ben 2 aydır ve gerçekten sadece 2 ayda bile o kadar ince tüylerin olduğu bu dudak bölgesindeki tüyleri bile gerçekten gözle görülür bir derecede azalttı ve tekrardan çıkmasını da bayağı bir geciktirdi arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz ki dudak üstümüzü falan aldıktan sonra maksimum bir hafta, 1,5 hafta sonra böyle böyle kök vermeye başlıyor. Ama bu kürü ilk ay kullandığımda tüylerin daha geç çıktığını fark ettim arkadaşlar. İkinci kullanımımda ise tüylerin böyle biraz daha azaldığını, daha çok böyle tüy gibi daha inceldiğini fark ettim. Özellikle bunu böyle dudak üstünde denedim ki çünkü ben de çok fazla araştırdım. %100 sonuç, %100 etki diyorlar. Gerçekten de dudak üstü gibi incecik tüylerin olduğu bölgede bile ikinci aydan itibaren tüylerdeki azalmayı, incelmeyi gözle gördüm ben. Bunu dediğim gibi ağdadan sonra, epilasyondan sonra, kökünden aldıktan sonra tüyleri 5 gün boyunca arka arkaya her gün uyguluyoruz arkadaşlar. Yani ayda sadece 5 kez kullanacağız. İkinci ayda tekrardan tüylerimizi aldıktan sonra bir 5 kez daha kullanacağız. Bu şekilde bu şekilde fark edeceksiniz ki böyle aylar geçtikçe tüyleriniz azalmaya başlamış. Tabii ki şunu da söyleyeyim. Herkesin tüy yapısı, tüy kökü farklı olduğu için ben de 2 ayda etki eder bu kür. Sen de 3 ayda, kimisinde 1 ayda. O yüzden net bir tarih açıkçası veremeyiz. Ama ben ikinci aydan itibaren tüylerimdeki o incelmeyi gözle görülür bir şekilde fark ettim. Tabii 3. 4. ayda daha da fazla iyi olacağını düşünüyorum. Onu da birazcık zaman geçtikten sonra tekrardan videosunu çekerim isterseniz. En son sonuçta size söylerim. Ama şu ana kadar kullandığım süre içerisinde gerçekten ben çok memnunum. Şimdi dedim ki her ay 5 kez kullanacağız. Daha sonra uyguladığımız bölgeye en az 10 dakika boyunca masaj yapacağız. Uyguladığımız yağı iyice yedirmemiz gerekiyor. Eğer vaktiniz varsa yağ sürdükten sonra bütün gece vücudunuzda kalsa da hiçbir şekilde zarar vermiyor. Ama eğer vaktiniz yoksa ben o kadar tutamam diyorsanız da en az 2 saat 3 saat bekletmeniz gerekiyor. Daha sonrasında yıkayabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben akşamdan sürüp sabaha kadar o şekilde bekletmiştim. Belki de bunun da biraz fazla etkisi vardır. Eğer 2-3 saat bekletirseniz belki bu sonucu görme olayınız biraz daha uzayabilir. Nacizane benim tavsiyem akşamdan sürüp sabaha kadar bekletebilirsiniz. Ve görmüş olduğunuz gibi boyutları da küçücük arkadaşlar bunun.
O yüzden bir tane asla yetmeyecektir. Özellikle bacaklarınıza uygulayacaksınız. Bunlardan bol bol almanız gerekiyor. Fiyatı da öyle uçuk bir fiyat değil. Gerçekten çok uygun fiyata alabilirsiniz. Ben bendekini markasını gösteremedim. Çünkü gördüğünüz gibi hem patlamıştı hem her taraf böyle yağydı, saçılmıştı bayağı bir. O yüzden gösteremedim. Ama açıklamalar kısmına link bırakırım. Markasının hiçbir önemi yok arkadaşlar. Sadece karınca yağı yumurtası olması aslında yeterli. Belki şunu da söyleyeyim. Belli olmaz, yani reaksiyona sebep olsun istemeyiz. O yüzden kullanmadan önce küçük bir bölgenizde bir deneyin arkadaşlar. Bakalım cildiniz buna reaksiyon verecek mi? O yüzden bu alerji testini mutlaka yapın. Ondan sonra kullanmaya başlayabilirsiniz. Bunlar dışında kokusundan da bahsedeyim. Kokusu böyle çok baskın değil ama çok güzel de değil, çok kötü de değil. Böyle ikisinin ortası. Yani dayanılmayacak gibi bir kokusu yok. Normal bir kokusu var. Kokusuyla ilgili de ben bir sıkıntı yaşamadım. Ve sivilcelenme yapıyor mu onu da söyleyeyim. Çünkü özellikle yüzünüze uygulayacaksınız. Tabii ki çekiniyorsunuz haklı olarak sivilcelenme yapar mı diye. Ben dudak bölgemi uyguladım. Sivilcelenme yapmadı. Yorumları da okudum. Hiç kimseden benim cildimde sivilcelenme yaptı diye bir yorum okumadım. Açıkçası çok da sivilcelenme yapacağını da düşünmüyorum ama yani ben dudak bölgemi uyguladım. Bir sivilce falan yapmadı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu arada her şeyi anlattım anlattım. Tabii ki uygulamasını göstereceğim sizlere. Uygularken şöyle bir kulak pamuğuyla uygularsanız çok çok iyi olur. Özellikle şu kaş bölgenize uygulayacaksanız çok fazla yaklaştırmayın benim tavsiyem. Çünkü damlar falan ne bileyim hani kaşınıza bir sıkıntı gelmesin. Yani kaş yapayım derken göz çıkartmayalım. O yüzden ben dudak üstüme dahi uygulayacak olsam bile şöyle bir kulak çubuğu kullanıyorum. Şimdi hemen bir göstereyim nasıl kullanıyorum. Ve şöyle bir pamuğa aldım. Şöyle hatta peçete falan da tutayım da damlamasın. Şimdi ben tüylerimi almıştım aslında. İkinci ay kürümü de uyguladım. Sizin için sadece bu videoyu uygulayacağım. Daha sonrasında hemen sileceğim. Çünkü ben 5 günümü doldurmuştum. Şöyle küçük bir kulak pamuğunu aldım. Ve iyice şöyle bastıra bastıra bütün dudak üzerime uyguluyorum. Kokuyu çok net bir şekilde alıyorum ama öyle keskin, rahatsız edecek bir kokusu yok açıkçası. Biraz daha alacağım. Ondan sonra da dediğim gibi 10 dakika boyunca, en az 10 dakika boyunca masaj yapmam gerekiyor. Galiba bütün şöyle şuralarıma kadar sürdüm. Yeterlidir. Şimdi bunu sürdükten sonra 10 dakika boyunca masaj yapacağım. En az bir gece bekleteceğim. Eğer vaktim yoksa 3 saat 4 saatte bekletebilirim. Ama benim tavsiyem bir gece bekletmenizdir. Daha sonra ise yıkayabilirsiniz. Artı şunu da eklemek istiyorum. İkinci ayın sonunda ben neyi fark ettim biliyor musunuz?
Bu dudak üzerindeki tüyleri alırken acısının azaldığını, bir tık azaldığını fark ettim biliyor musunuz? Normalde çünkü ben böyle kaşlarımı aldırırken olsun, bu dudak üzerimi aldırırken olsun inanılmaz böyle gözlerimden yaş gelirdi. İkinci ayımda sanki azaldı gibi. Demek ki tüy kökleri biraz daha böyle zayıflamaya başladığı için alırken öyle canım yanmadı. Yani ben bu yönünden de fark ettim bu yağın faydalı olduğunu. Dedim ki hemen sizinle de paylaşmalıyım. Çevreme de hemen yaydım bu durumu. Şimdi neredeyse çoğu kişi sayemde karınca yumurtası yağı eve stokluyor ve herkes böyle bütün vücuduna uyguluyor. Ben faydasını görürüm de YouTube ailemi hiç paylaşmaz mıyım arkadaşlar, değil mi? O yüzden hemen böyle oturdum, videosunu çektim sizin için de. Dediğim gibi büyük ihtimalle haftaya bütün bu tüy dökme kürlerini topladığım bir video yapacağım. Onun için de bütün kürleri anlatacağım arkadaşlar. Çünkü içerisinde yüze asla uygulanmaması gereken bir kür var mesela. Onu da ben videoda üstüne bastıra bastıra söylememe rağmen yine yorumlarda görüyorum ki ben bunu yüzüme uygulayabilir miyim diye. Yani o yüzden o videoyu mutlaka izleyin. İçerisinden hangisi size en çok uyuyorsa, hangisi içinize en çok siniyorsa onlardan bir tanesini seçip uygulayabilirsiniz. Denendi, onaylandı ve videosu da haftaya gelecek arkadaşlar. Ve benim bu video ile ilgili anlatacaklarım da bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Umarım işe yarar ve gerçekten işe yarayacak arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Eğer denerseniz benimle yorumlar kısmında lütfen paylaşmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum sizleri arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.